Evet arkadaşlar, şimdi e, küp ve karesi konusunu işledik biliyorsunuz matematikte. E, bunlarla ilgili evet konumuzu bitirdik ama e, bu küp ve karesi konusunda modelleme yapacağız. Yani biz aslında bunu şekillere uyarlayabiliyor muyuz? Mantığını anladık mı? Bunlara bakacağız. Şimdi e, karesi ve küpü konusunu bildiğinize göre önünüzdeki küplerle modellemeleri benim söylediğim sayılarla sayıları yaparak göstereceksiniz.
Hangi sayının karesi yüzdür? on. Hangi sayının karesi altmış dört? sekiz. Hangi sayının karesi otuz altı?
Evet çocuklar, şimdi herkes kenarı iki birim olan bir kare elde ediyor.
Evet, Aylin bize bir kenar uzunluğu iki birim olan bir küp yapıp kaç küp kullandığını söyler misin? Toplamda sekiz tane küp kullandı.